Ay, üç iki yıl oldu ya. Ay kankamla da her gün buraya geliyoruz neredeyse. Kanka baya e, benim e, uzama dönemim için sadece birkaç ay kaldı.
Aa kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi gel benim evime gidelim ya.
Evet. Kaç yıl kaç yıl buraya geldik. E, evinden buraya, evinden şuraya.
Evet.
Her zaman bir geliyoruz, bir gidiyoruz, bir geliyoruz, bir gidiyoruz. Bayağı da bir gün oldu, bayağı yıl oldu ya. Bayağı değil de sadece bir yıl oldu.
Evet. Ay başım bile ağrıyor her gün buraya gelmekten.
Yo, her gün değil ki bu. Bizim bir, bir ay önce unuttun mu kıştı. Şu an biz ilkbahardayız.
Ya. Ay doğru ya.
Evet, başın ağrıması normal ya zaten ağrısa bile. Ay bu kim ya? Karan sıfırla. Ay. Ay.
Şöyle açalım bagajı.
Ay. Bagajda bagajınızda unut, bagajınızda olduğunu unutmuşum. Hatta unutmuşum değil, ilk kere görüyorum. Hiç bagajınızın olduğunu fark etmemiştim. Senin annenler ve ablanlar falan onlar da mı gitti?
Kanka. Onlar, e, benim annemle babam yurt dışına gittiler çalışmak için.
Ha.
Diğer e, diğerleri de işte ablam da başka yere gittiler.
Ha, benimki gibi mi? Ablamın gittiği yere mi?
Evet, şey bu arada.
Ben şuradan şöyle... Aa, uzuyorum, uzuyorum.
Ay ben de galiba.
Ay çok uzadık. <gasps> Canım kankam, ikimiz de uzama şeyini yaşıyoruz.
Evet. Evet, çok güzel bir duygu.
Bence güzel bir duygu değil ama çok uzadık. Bayağı güzel, gence benziyoruz. Hatta artık on dört yaşındayız. Yani bayağı büyüdük. Acaba ablalarımız nasıldır? Ah, aha telefondan bildirim geldi galiba.
Ay
Dur bakacağım. Neredeydi bu telefon?
bak bak.
Ay, aha şuradan bildirim geldi.
Ne geldi?
Aa, bir bakayım. Aha beni aramış. A- Alo abla.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim abla. on dört yaşındayım şu an artık.
Biliyor musun ben de yirmi dört yaşına geldim.
Unut, abla yanlış dedin galiba. yirmi sekiz değil miydin sen?
Ay tabii ki de.
Başın mı ağrıdı senin?
Yok ablacığım ya, sadece birazcık şok geçirdim de.
Çok mu?
Evet.
A- abla sen eve gel eve mi geleceksin? Beni arayacağını çünkü o zaman söylemiştin de.
Ee, yani kardeşim, e, şimdi ben e, hani arkadaşım var ya Ayşe.
Ha.
Ona söyledim. Seni bir yere götürecek, tamam mı? Orada buluşacağız.
Ha tamam. Aa, ab, abla, abla dur, dur beni dinle. Abla ya sen beni, beni niye bırakıp gittin? Ben orada tek kaldım. Tek başıma kaldım. Sadece Ayşe vardı ya yanımda. Başka bir kişi bile yoktu. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Çok şükür arkadaşım vardı da. Ay, çok yaşa abla.
Sen de gör kardeşim.
Ay, ama bu türlü tek kaldım. Sadece kankam vardı ya. Kankalar meğerse bundan kanka deniyormuş kankaları, biliyor musun? Tek kalınca kankalarlaymış. Ay. Ne? Dur, birine mi vereceksin? Alo? Ha, sen şimdi yani. Şöyle ki sen yani şimdi gelemiyor.
Evet.
Ha. Ay. Ablam gitmiş ya. Mühendislik işine girmiş. Kanka kanka ben tek mi kaldım şimdi? Bu evde tek başıma. Ah, zaten bu evi artık ben aldım sayılır. Ya neyse şimdi burada durayım.